Survivor'da salıncak oyununu bakın hangi takım kazandı. Bu haftanın 3. erkek dokunulmazlığı. Ödül olarak yarışmacılara çok rahat bir haftalığına yatak verilecek. Bakın haftanın 3. dokunulmazlığını hangi takım kazanmış ve yaşanan büyük kavgalar. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugün bir dokunulmazlık oyunu oynandı. Ve bu da salıncak oyunu. Bildiğimiz gibi salıncak oyununda en önemli iki tane şey var. Birisi güç, ikincisi ise birbiriyle uyumlu hareket eden iki adet çekici. Fakat mavi takımda şöyle bir kavga yaşandı. Çünkü Pınar'ı iki kişi çekmişti. Birisi Batuhan, diğeri ise Sevgi. Ve bu yüzden Pınar kaybettiğini iddia etti. Çünkü Sevgi gerçekten o kadar güçsüzdü ki Pınar'ı hiç ileriye ittiremedi. Batuhan tek başına ileri götürüp tek başına geriye getirmek için çok fazla uğraştı. Fakat Sevgi'nin en ufak bir yardımı dahi olmadı. Yani Pınar zaten sadece iki tane labut koydu. Onu da sadece ama sadece Batuhan'ın ittirmesiyle yaptı. Ve Pınar hemen ardından şunları söyledi. Sırf ben kaybedeyim diye bilerek yapıldı. En güçsüz ismi bana verdiler. Eğer ki Sevgi düzgün çekseydi ben kazanırdım diyerek takımına büyük bir sitemde bulundu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence gerçekten bilerek böyle bir şey yapılmış olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan da sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.